Yıldız Tilbe mi Sezen Aksu mu?
Yıldız Tilbe ölümüne. Ölümüne. Abi küçüklükten beri hastayım o kadına ben. Mesela eskiden İbrahim Tatlıses'in şovu vardı. Şimdi de var da. O zamanlar İbrahim Tatlıses ona neler yapmıştı. Ama kadın gene kadınlığını gösterip İbrahim Tatlıses'e kafa tutmuştu. Bu yüzden Yıldız Tilbe sonuna kadar.
Sezen Aksu diyeceğim.
Neden?
Sezen Aksu daha da bir hem ilerisi hem gerisi dediğimiz tam ortaya nokta var ya. İkisine birden vuruyor. Sağlı sollu. <laughs>
Ay bu soru işte bana sorulacak soru. İkisini de çok seviyorum. Ama son dönemde Sezen Aksu'yu daha çok seviyorum. Yani şarkıları yüreğe daha fazla dokunuyor bence.
Yıldız Tilbe. Ayrıldığımda en çok onu dinliyordum. Anısı büyük. <laughs>
Her ikisi de kaliteli insanlar. Bir, bir numara. Ya tabii ki Sezen Aksu'muz daha eski. Evet, minik serçemiz daha eskidir. Yıldız Tilbe'miz de daha daha şey, daha sonradan gelen bir sanatçımız ama o da çok değerli, çok da kaliteli.
Ama oyunuz?
Tabii ki Sezen Aksu, minik serçemiz.
Ee, Sezen Aksu. Ee, neden? Çünkü kadın gü- güzel, bayağı hani güzel besteler yapıyor. Sesi de çok güzel. Mesela hani zaten Türkiye'de soracak olursanız en iyi seslerinden birincisi Sezen Aksu'dur. İşte ikincisi hani Yıldız Tilbe falan vesaire. Yani onun için Sezen Aksu şarkılarıyla hani zaten büyüdük diyelim. Hala da zaten dinlemeye devam ediyoruz. Öyle birisi zaten e, onun gibi birisi şu an zaten ne olur yani gelmez de yani o ayrı bir şey.
Yıldız Tilbe. Sesini daha çok beğeniyorum. Şarkılarını daha çok seviyorum ve sanki böyle o daha çok acı çekmiş gibi geliyor. O yüzden ona daha bir samimi geliyor bana. Çok samimi bir kadın. Deli bir de. O yüzden.
Saç renginizden Yıldız Tilbe diyeceğinizi anladım ama.
<laughs>
Yıldız Tilbe. Yani Yıldız Tilbe'nin doğallığı, klası, şarkıyı söylerken yaşaması bambaşka ya. Tabii Sezen Aksu da bizim sanatımız için değişmeyen bir minik serçemiz. Bizim bir sanatçımız ama Yıldız Tilbe'nin verdiği o hazzı alamıyorum.
Peki kız arkadaşınla ayrılsan Yıldız Tilbe'yi dinler misin?
Kız arkadaşımla ayrılsam yedi yirmi dört Yıldız Tilbe'den çıkmam.
Vallahi ikisini de çok beğeniyorum ama Sezen Aksu derim herhalde.
Neden bir adam?
Bilmem, Sezen Aksu benim lise yıllarıma <laughs> getiriyor beni. Sezen Aksu derim ama Yıldız Tilbe'yi de çok beğeniyorum ve çok güzel şarkıları var.
Yıldız da benim lise yıllarıma götürüyor.
<laughs> Aynen.
O yüzden. Peki siz?
Ben Yıldız Tilbe derim herhalde. İkisini de tabii ki de çok dinliyorum ama Yıldız Tilbe hani beni daha çok şey moda sokuyor. <laughs>
Yıldız Tilbe. Daha çok milliyetçi. Daha çok iyi. On numara.
Sezen Aksu. Ee, Sezen Aksu daha oturuşlu, daha güzel, daha böyle efendi bir duruşu var. Halklı tabii.
Şimdi bu biraz zor karar. Yani şöyle Yıldız Tilbe diyemeyeceğim, Sezen Aksu diyeceğim. O da yaptığı şeyden dolayı diyebilirim. Yani şarkılarını çok sevmiyorum ama dinliyorum.
Sezen Aksu. Şarkılarının sözleri çok hoşuma gidiyor. Ee, insanların duygularına duygularına hitap ediyor. Ona inanıyorum. O yüzden Sezen Aksu'yu çok seviyorum.
Sezen Aksu.
Daha samimi buluyorum. Dobra bir kadın. Düşünceleri, düşünce yapısı çok hoşuma gidiyor. Ya ve e, insanların düşüncelerine de saygı duyan bir insan.
Sezen Aksu tabii ki yılların sanatçısı. Firuzesiyle, o Adalar Vapuru şarkısıyla gönüllerde taht kurmuş, gönüllerin sultanı.
Yıldız Tilbe. Ee, o çok böyle e, geçmişte yaşamış insan. Hani her şey bil- bildiği halde güzel sözler yazıyor. Şarkıları çok güzel. Yani o, o yüzden beğeniyorum. Sezen Aksu'nu beğeniyorum ama o biraz şey arabeskte takılıyor. O yüzden Yıldız Tilbe.
Sezen Aksu. Bilmem, onun sesi daha güzel. Daha böyle şarkısını dinlerken daha kulağa hoş geliyor.
Ya Yıldız Tilbe. Yani yaptığı şarkılardan ötürü hani gençlere karşı güzel müzikler yapıyor. En azından hoşumuza gittiği için dinliyoruz. Güzel müzikleri yani.
Yıldız Tilbe. Yani şarkıları bana çok dokunuyor. Acıklı şarkılar ve ne bileyim yani bana çok hoşuma gidiyor şarkıları ve dokunuyor bana cidden damardan.
Bu ağır bir soru ama Sezen Aksu diyorum.